Coinkolik'ten herkese merhaba. Bugün günlerden 18 Temmuz Pazartesi, uzunca bir tatilin ardından yeniden sizlerle birlikteyiz. Ethereum geliştiricileri Ethereumun beklenen güncellemesi Merge için resmen tarih açıkladı ve bu gelişmenin ardından Ethereum'da yukarı yönlü hareketler yaşanmaya başladı. Bugün sizlerle birlikte Ethereumun beklenen güncellemesi Merge nedir? Ethereum ağına ne gibi yenilikler sağlayacak? Bunları konuşacağız ve aynı zamanda Bitcoin ve Ethereum fiyat analizine bakacağız. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Ethereum geliştiricileri düzenledikleri bir toplantıda merakla beklenen Merge için kesin olmasa da bir tarih belirledi. Geliştiriciler güncelleme için 19 Eylül tarihini işaret etti ve bunun üzerine lider altcoin'de %12'lik bir artış yaşandı. Peki Ethereum'da %12'lik bir artış yaşatan bu Merge nedir? Dilerseniz birlikte inceleyelim. Bildiğiniz üzere Ethereum blok zincir ağı Bitcoin'de de olduğu gibi Proof of Work konsensus mekanizmasına, yani iş kanadı mekanizmasına sahip. Fakat bu yapı her ne kadar kararlılık sunsa da günümüzde çok verimli bir yöntem olarak kabul edilmiyor. Çünkü bu mekanizmada gaz ücretleri ve yüksek işlem süreleri gibi sıkıntılar karşımıza çıkıyor ve bu durumlarda ağ kullanıcılarını bir nevi bunaltıyor diyebiliriz. Bundan dolayı Ethereum Proof of Work mekanizmasından Proof of Stake mekanizmasına, yani hisse kanadı mekanizmasına geçiş yapmayı uzunca bir süredir planlıyor. Ethereum Merge de aslında bizlere Ethereum ana ağının hisse kanadı sistemine geçişini ifade ediyor. Bu geçişle ya da buna birleşme de diyebiliriz. Bu birleşme ile birlikte Ethereum 1.0'dan Ethereum 2.0'a geçiş olacak. Bu sayede Ethereum 2.0 Ethereum 1.0'dan %99,95 daha az enerji kullanacak. Uzmanlara göre Ethereum Merge yükseltmesiyle birlikte merkeziyetsiz uygulamaların daha yüksek kullanımı, yüksek ölçeklenebilirlik ve hızlı işlem gerçekleştirme gibi etkiler karşımıza çıkacak. Olumlu etkiler. Tüm bunlarla birlikte Ethereum ağındaki güvenlik seviyesi de artacak ve bu durumun da kurumsal yatırımcıların ilgisini çekeceği düşünülmekte ki hiç şüphesiz kesinlikle çekecektir. Bir güven sağlayacaktır en azından. The Merge yükseltmesini Ethereum 2.0'a geçiş sürecinde bir ara dönem olarak düşünebiliriz. Geliştiriciler Ethereum 2.0 için bir yol haritası oluşturmuştu ve bu yol haritasında yer alan aşamalardan biri de Merge yükseltmesiydi. Bu geçiş aşamasının ilk adımı ise 2020 yılında Beacon Chain olarak bilinen Faz 0 ile gerçekleşen bir dizi adımdı. Çok kısa ve net bir şekilde açıklayacak olursak The Merge Ethereum için yeni bir çağın başlangıcı anlamına geliyor diyebiliriz. Videomuzun başına da belirttiğim gibi bu güncelleme için tarih açıklanır açıklanmaz hemen ardından Ethereum %12 yükselişe geçti. Peki Ethereum fiyatı şu anda ne durumda? Hangi seviyeler destek, hangi seviyeler direnç dilerseniz bunlara göz atalım.
Lider altcoin Ethereum'un fiyat grafiğine baktığımızda son 24 saatlik verilere göre %6,50'lik bir yükseliş gerçekleştirerek 1456 dolar seviyesinden fiyatlandığını görüyoruz. Ethereum fiyatındaki bu iyileşmenin arkasında merge güncellemesinin olduğunu da söyleyebiliriz. Ethereum'da en yakın destek noktamız olarak 1340 dolar seviyesini görüyoruz. 1340 dolardan aşağı doğru yaşanacak herhangi bir düşüşte ilk olarak bizi 1280 dolar, ardından 1150 dolar destek seviyeleri bekliyor olacak. Eğer güncelleme haberinin de verdiği motivasyonla Ethereum yükselişine devam ederse karşımızda 1500 direnci var. Aslında bu direnç noktası psikolojik direnç diyebiliriz. Bu direnç noktasının aşılmasının ardından da karşımıza 1650 dolar direnci ve ardından 1770 dolar direnci çıkabilir. Ethereum'un fiyat analizine baktık. Şimdi dilerseniz Bitcoin'in de fiyat analizine bakalım. Çünkü lider kripto para birimi de iyi bir ivme kazandı. Son 24 saatlik verilere göre %4,52 yükseliş yaşayan lider kripto para birimi 22.223 dolar seviyesinden fiyatlanıyor. Burada bize en yakın konumda bulunan direnç noktası hemen 22.400 dolar seviyesinde, yani mevcut fiyatın civarında karşımıza çıkıyor. 22.400 dolar direncinin aşılması durumundaysa 23.900 ve 24.200 dolar seviyesi karşılaşacağımız direnç noktaları olarak gözüküyor. Destek noktalarına bakacak olursak 20.800 dolar ilk destek noktamız. Oradan yaşanacak herhangi olumsuz bir fiyat hareketinde 19.600 dolar ve 18.500 dolar seviyeleri de diğer destek noktaları olarak karşımıza çıkıyor. Bir videonun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte Ethereum'un merakla beklenen güncellemesi Merge'ün ne olduğunu ve Ethereum ana ağına ne gibi özellikler katacağını konuştuk. Bununla birlikte Bitcoin ve Ethereum fiyat analizlerini inceledik. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve topluluk anketimize göz atmayı unutmayın. Yarın başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.